Değerli basın mensupları, Millî Savunma Bakanlığı Basın Bilgilendirme Toplantısı'na hoş geldiniz. on ikinci Hava Ulaştırma Ana Üs Komutanlığı Erkilet Kayseri'den eğitim test uçuşu için kalkan Hava Kuvvetleri Komutanlığımıza ait S F iki yüz altmış D tipi bir eğitim uçağımız henüz bilinmeyen bir nedenle dört Haziran'da kaza kırıma uğramıştır. Olayın meydana geliş sebebi kaza kırım ekibinin incelemesi sonrası açıklığa kavuşacaktır. Elim kazada şehit olan iki kahraman pilotumuza bir kez daha Allah'tan rahmet, kederli ailelerine, Türk Silahlı Kuvvetleri ile asil milletimize başsağlığı ve sabır diliyoruz. Değerli basın mensupları, Türk Silahlı Kuvvetlerimiz tehditleri kaynağında bertaraf etmeyi öngören savunma ve güvenlik stratejimiz çerçevesinde her türlü tehdit ve tehlikeye karşı mücadelesini artan bir baskıyla sürdürmektedir. Operasyonlarla son bir haftada elli dokuz terörist etkisiz hale getirilmiştir. Böylece bir Ocak iki bin yirmi dörtten bugüne kadar beş yüz yirmi biri Irak'ın, altı yüz otuzu Suriye'nin kuzeyinde olmak üzere etkisiz hale getirilen terörist sayısı bin yüz elli bire ulaşmıştır. Ayrıca bu hafta içerisinde Irak'ın kuzeyindeki barınma alanlarından kaçan bir P K K'lı terörist Habur'daki hudut karakolumuza teslim olmuştur. Çok yönlü ve katmanlı güvenlik sistemiyle kesintisiz bir şekilde korunan hudutlarımızda son bir haftada yasa dışı yollarla geçmeye çalışan üç yüz kırk dört şahıs yakalanmıştır. bin üç yüz kırk üç şahıs ise hududu geçemeden engellenmiştir. Böylelikle bir Ocak'tan bugüne kadar hudutlarımızdan yasa dışı yollarla geçmeye çalışırken yakalananların sayısı beş bin beşe yükselmiştir. Hududu geçemeden engellenen kişi sayısı da elli sekiz bin iki yüz doksan iki olmuştur. Sayın Bakanımız yirmi dokuz otuz Mayıs tarihlerinde Efes iki bin yirmi dört tatbikatının seçkin gözlemci gününe katılmış, tatbikata katılan dost ve müttefik ülkelerden Savunma Bakanları ve Genelkurmay Başkanları ile ikili görüşmeler gerçekleştirmiştir. Bu kapsamda Gine-Bissau ve Gambiya ile askeri çerçeve anlaşmaları imzalanmıştır. otuz Mayıs'ta beraberinde Türk Silahlı Kuvvetleri Komuta Kademesi ile Çiğli ikinci Anajet Üs Komutanlığı'nda düzenlenen pilotaj mezuniyet törenine katılan Sayın Bakanımız, otuz bir Mayıs'ta Sayın Cumhurbaşkanımızın Kosova Başbakanı ile gerçekleştirdiği görüşmeye refakat etmiş, bir Haziran'da Hava Kuvvetleri Komutanlığımızın yüz on üçüncü kuruluş yıldönümü dolayısıyla Hava Kuvvetleri Komutanımızı ve beraberindeki personeli, üç Haziran'da Lefkoşa Büyükelçimizi ve A B D Deniz Kuvvetleri Komutanı'nı kabul etmiş, dört Haziran'da Milli Savunma Üniversitemizde düzenlenen ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Ersin Tatar'ın da teşrif ettiği Kıbrıs Barış Harekatı'nın ellinci yılı paneline katılarak bir konuşma yapmıştır. beş Haziran'da Çiğli İzmir'de düzenlenen aziz şehitlerimize uğurlama törenine katılan müteakiben Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Başbakanı Sayın Ünal Üstel ile bakanlığımızda bir araya gelen Sayın Bakanımız, bugün de Sayın Cumhurbaşkanımızın Özbekistan Cumhurbaşkanı ile yapacağı görüşmeye refakat edecektir.
Türkiye ile Yunanistan arasındaki güven artırıcı önlemler kapsamında iki ülke Genelkurmay Başkanları Arnavutluk'ta icra edilen on yedinci Balkan Ülkeleri Genelkurmay Başkanları toplantısında bugün ikili bir görüşme gerçekleştirecek. Milli Savunma Üniversitemizden bir heyet ise Yunan Milli Savunma Koleji'ni altı dokuz Haziran tarihleri arasında ziyaret edecektir. Değerli basın mensupları, yedi Ekim'den bu yana insanlık dışı saldırılarıyla otuz yedi bin masum Filistin'in ölümüne sebep olan İsrail, her türlü yaşam hakkını ellerinden aldığı Filistin halkını açlığa mahkum ederek topraklarını terk etmeye zorlamaktadır. Hem insan haklarına hem de uluslararası hukuka aykırı olan bu trajedi kanıksanmamalıdır. Uluslararası toplumun desteğiyle Filistin'in bir devlet olarak tanınması ve söz sahibi olması bölgesel istikrar ve kalıcı barış için olmazsa olmazdır. Temennimiz ateşkes görüşmelerinin zaman kazanmak adına söylemlerde kalmamasıdır. Ayrıca beş Haziran Dünya Çevre Günü'nü bir kez daha kutluyor. Çevrenin korunması ve sürdürülebilir yaşam alanlarının oluşturulması için iklim değişikliğiyle mücadelenin ve sıfır atık hedefinin önemini tekrar vurguluyoruz. Bu konuda bakanlık olarak sorumlu bir anlayışla yürüttüğümüz sıfır atık projesini de başarıyla uyguluyoruz. Türk Silahlı Kuvvetlerimiz halihazırda yürüttüğü tüm operasyonları ve görevlerinin yanı sıra karada, denizde ve havadaki etkinlik ve caydırıcılığını daha da arttırmak, personelin niteliklerini geliştirmek maksadıyla eğitim ve tatbikat faaliyetlerini de aralıksız sürdürmektedir. Bu kapsamda Efes iki bin yirmi dört, Türkiye-Katar Ilgın, Yıldırım Seferberlik, Snowmaster, Ramstein Guard ve Dacia Tomix OPEX tatbikatları başarıyla icra edilmiştir. Azerbaycan'da Kafkas Kartalı, Polonya'da Koalisyon Kuvvetleri Birlikte Çalışabilirlik, Romanya'da Ramstein Legacy Steadfast Interest, Eskişehir'de Volkan, Almanya'da NATO Tiger Meet, Baltık Denizi'nde Baltops tatbikatları gerçekleştirilmektedir. Ayrıca on on bir Haziran tarihlerinde Turgut Reis dokuz, on on dört Haziran tarihleri arasında ise Doğu Akdeniz'de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti hava sahası, karasuları ile anakarası üzerinde ve Türkiye'nin arama kurtarma bölgesi içerisinde yer alan uluslararası sularda kara, deniz ve hava kuvvetlerimiz ile Sahil Güvenlik Komutanlığı, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti unsurları, sivil kurum ve kuruluşların yer alacağı Şehit Teğmen Caner Gönyeli iki bin yirmi dört Arama Kurtarma Davet Tatbikatı ile Anatolian Karakal Tatbikatı'nın icra edilmesi, Batı Karadeniz'de gerçekleştirilecek Eurasian Partnership M C M Dive Tatbikatı'na katılım sağlanması planlanmaktadır.
Japonya seyrine devam eden T C G Kınalıada korvetimiz Tayland'ın ardından otuz Mayıs bir Haziran tarihleri arasında Hong Kong, Çin'e, dört altı Haziran tarihleri arasında Busan, Kore Cumhuriyeti'nin liman ziyaretinde bulunmuştur. Korvetimiz bugün bir sonraki liman olan Kushimoto, Japonya'ya seyre başlayacak. sekiz on bir Haziran tarihleri arasında Kushimoto'ya liman ziyaretinde bulunacaktır. Ertuğrul Fırkateyni'nin Japonya seyrinin yüz otuz dördüncü yıl dönümü münasebetiyle on Haziran'da Kushimoto'da tören icra edilecektir. Deniz müzeleri ile Türk deniz tarihinin tanıtılması, denizciliğin sevdirilmesi ve yaygınlaştırılması kapsamında dört Haziran'da Didim'i ziyaret eden T C G Nusret Müze Gemimiz sekiz Haziran'da Ayvalık'a liman ziyareti icra ederek Ege ve Akdeniz liman ziyaretleri faaliyetini tamamlayacaktır. NATO Daimi Deniz Görev Grubu iki kapsamında Almanya Deniz Kuvvetleri'ne ait Grömitz tarafından otuz Mayıs iki Haziran tarihleri arasında Çanakkale'ye, Arnavutluk Deniz Kuvvetleri Unsuru Lissus tarafından üç dört Haziran tarihlerinde İzmir'e liman ziyaretleri yapılmıştır. Pakistan Deniz Kuvvetleri'ne ait Babür gemisi tarafından ise yirmi sekiz Mayıs altı Haziran tarihleri arasında Gölcük'e liman ziyareti gerçekleştirilmektedir. Babür gemisi Turgut Reis dokuz tatbikatına katılacaktır. yirmi sekiz Mayıs dört Haziran tarihleri arasında NATO Deniz Muhafızı Harekatı kapsamında havadan ihbar kontrol uçağımız tarafından Orta Akdeniz'de uçuş görevi, otuz Mayıs ve dört Haziran'da NATO geliştirilmiş hava polisliği görevi kapsamında F on altı uçaklarımız tarafından Batı Karadeniz ve Romanya'da Birleşik Krallığa ait uçaklarla ikili eğitim icra edilmiştir. NATO Kosova Gücü, İhtiyat Birliği rotasyon planlaması kapsamında görev yapan birliğimiz, bir Mart'ta başladığı görevini başarıyla tamamlayarak bir Haziran'da çok uluslu tabura devretmiştir. Söz konusu birliğimizin bugün başlayan geri intikali yarın tamamlanacaktır. Yerli ve milli savunma sanayi ürünlerimizle Türk Silahlı Kuvvetlerimizin imkan ve kabiliyetlerinin artırılmasına yönelik faaliyetlere de devam edilmektedir. Bu kapsamda Kara Kuvvetleri Komutanlığımızca muhtelif miktarda OMTAS kuleli zırhlı tanksavar aracı, Drops tekerlekli konteyner taşıyıcı aracı ile Bazna mühimmatlı mini drone'un muayene ve kabul faaliyetleri tamamlanmıştır. Personel ve öğrenci alım temin faaliyetlerimiz de planlandığı şekilde devam etmektedir. yirmi beş bin uzman erbaş alımı kapsamında üç Haziran'da başlayan Kara Kuvvetleri Komutanlığı iki bin yirmi dört yılı uzman erbaş temini başvuruları otuz Haziran'a kadar devam edecektir. Şanlı ordumuzda görev almak isteyen tüm gençlerimizi başvuru yapmaya davet ediyoruz. Sonuç olarak Türk Silahlı Kuvvetlerimiz, bekamıza yönelen her türlü tehdit ve tehlikeyi bertaraf etmeye, ülkemizin savunma ve güvenliği için var gücüyle çalışmaya, üstlenmiş olduğu tüm görevleri bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da başarıyla yerine getirmeye devam edecektir.